Konuştum ben Ankara'daki klinikle. Tedaviye orada devam edecek Furkan.
Üniversite ne olacak?
Abi biraz toparlayayım. Yatay geçişte oradan bir okula geçeceğim.
Güzel. Toparla sonra kaldığın yerden devam et. Hakim de insaflı çıktı Allah'tan. Tutuksuz yargılanacaksın.
Dava tarihini unutma. Yine geleceksin buraya. Zaten büyük ihtimalle infazın ertelenir.
Sakın yanlış bir şeye bulaşmıyorsun.
Yok abi. Dersten başka bir şey düşünmem artık.
Ben yanındayım zaten. Dibinden ayrılmayacağım.
Ben de geleceğim seni görmeye. Bundan sonra böyle Furkan. Gözüm üzerinde. Doktor olana kadar peşindeyim.
Sağ ol abi, gel tabii.
Ankara yolcusu kalmasın. Buyurun abi binelim. Yolcu kalmasın aşağıda lütfen.
Hadi bakalım. Yola çıkma zamanı.
Kalkıyoruz hadi kalkıyoruz.
Çok sağ ol Cemal. Senin hakkını nasıl öderim ben?
Arkadaşız be Şükran, ne hakkı? Bir şey olursa ara.
Abi çok kahrımı çektin be.
Abi dediğin kahır çeker oğlum. Başka ne yapacak?
Hayatımı kurtardın sen benim. Ben nasıl ödeyeceğim bu borcu sana?
Borç morç yok. Saçmalama. Sen kendine iyi bak yeter.
Benim için de gel Ankara'ya, tamam mı?
Gelirim. Hadi geç.